Sen kendi düzenini oturtmuşsundur. Mesela diyorsun ki bu hafta dolap içlerini alacağım, dolap içlerini alırsın. Şimdi perdeleri indireceğim, onları yıkayacağım, asacağım dersin, onları yaparsın. Sana karışılmamalı.
Doğru. Yani sonuçta benim de kendime göre bir düzenim var. Kafamda bir sistematiğim var.
Maşallah.
Ay sen beni anlıyorsun.
Anlıyorum. O yüzden şey mi yapsak?
Ne?
Sen bırak yeteri, cumaları bana gel.
Ya ama yetere ayıp olmaz mı ya?
Bir sürü mikrofiber bezim var.
Ne?
Ay hiç de ütüm çıkmaz biliyor musun?
Ne diyorsun?
Elin kolun yorulmaz.
Ay ne diyorsun ya? İş en hassas noktam.
Bak ne aldım bugün.
Aa. Ay çok güzel ya.
Allah kendime almıştım. Gidip eve toz alacaktım ama sen çok daha iyi kullanırsın bunu.
Yeri falan çok iyi. Öyle mi diyorsun?
Bakayım.
Ay.
Ay nasıl yakıştı eline, nasıl yakıştı.
Bak. Gerçekten çok güzel oldu.
Bence var ya, sende kalsın.
Ay. Öyle mi diyorsun? Ama ayıp olmasın.
Ya nereden olacak?
Ne oluyor burada ya?
Ben bulaşıklarımı alıp geliyorum.
Aa, şey.
Nazlı, sen benim yardımcımı tavlamaya mı çalışıyorsun?
Ha? Hayır canım, ya bak kalbimi kırıyor. Ben hiç öyle hiç ben öyle şey, öyle taraklarda bez olan bir insan da öyle bu bez de şey, ben mikrofiber bez almıştım hani profesyonel birine soruyorum hani bunu daha iyi nasıl kullanırım diye yerini yani kullanma yerini soruyordum ben öyle.
Bana bak Nazlı, şişt, çok iyi bak bana.
Ha. Hı.
Ben bu kadını çok uzun zaman aradım.
Evet.
O benim her şeyim, o benim kıymetlim. Onu asla kimselere vermem. Bunu bilesin Nazlı.
Hiç ben çok hiç ben bence boşuna gerginlik yaratıyorsun çünkü hiç öyle bir niyetim yoktu.
Aramız bozulur Nazlı. Canımız sıkılır Nazlı. Ha iyi, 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 iyi.
Ben şey şu kahveleri ben
Ha.